Da Alessio.
Selamünaleyküm dostlar.
Sen bana istediğin gibi seslenebilirsin.
Usta çizmesiyle başlıyoruz. Herkes buraya mı geliyor lan? Ne oluyor?
Yok yok.
Davetiyede bahsedilen kalp
Senle biri
Sen ormanda mısın gene? Nerede? Sen ne aldın?
ben yukarıdayım.
Şeydesin. Üstte. He.
İşte.
Özel üretim.
Ya gene sen varsın burada ya.
Dolduruldu.
Gel işte kaçma.
Navenya'da şöyle derler. Paranı kaybedebilirsin ama inancını kaybedemezsin.
Ben doğru mu?
Benim hiç param olmadı. Özel üretim.
Dayı bunda bir ulti var.
Kimde?
Bu icadı bir deneyelim.
Benim şimdiki aldığım karakterde. Tek atıyor.
Ha.
İkiye vurmuyor.
Başkasıymış.
Ya bunun haritasını da ben çözemedim daha. Hep yanlış yerden yanlış yerlere çıkıyorum. Bak gene nereye girdim ya.
Özel üretim.
Nasıl ya?
Ölüm korkusu bana bir amaç veriyor.
Bunu alayım bari.
Gel şimdi bir.
Hayda orta gene gitti.
Nereye yelken açacağını bilirsin. Hey, buradayım.
Kaçma işte.
Bu benim yanımdaki Angela mı ya acaba?
Dolduruldu. Sessiz ol.
Ne oluyor bu bana bugün ya?
Beni
Ulti.
Anlaşıldı.
Şimdi gelebilirsin.
Sana özel havai fişekler.
Ah be. Aha yakaladım.
<laughs>
Buradayım çünkü arkamdaki zayıfları korumak zorundayım.
Bana bir
Midin desteğe ihtiyacı var ama manam da yok ya.
Kimin var? Ortanın mı?
Yok manam yok manam. He.
Orta kurtarırken değil de.
Özel üretim.
Gel buraya.
Hey, buradayım. Güvendiğimiz yegane şey sonsuz cesaret.
Ben bir base'e gideyim ya. Çok yavaş gidiyor ya base'e. 6 saniye sürüyor baksana.
Hep yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Ya kaçma işte.
<laughs> Kaçmazsa ölür. <laughs>
Ya var ya vereme diyor beni böyle ya.
Zaaflarını bil ama düşmanla karşılaştığında hepsini unut.
Hadi.
Öyleyse duruma göre hareket et. Bu icadı bir deneyelim.
Hem kendi diyor kaçma diye.
Kişiyi kahraman yapan adı değil,
Ya şu ortaya desteğe mi gitsek ya?
Aha.
ortaya koyduğu
Ben ortadayım zaten.
bana bırak. Özel üretim.
Can da geldi.
Ondan uzak duramıyorsam ben de kılıcımın iradesine uyarım.
Dolduruldu. Hey, buradayım.
Ona lan Franco muymuş bu? Allah cezanı vermesin. Çekti beni.
Franco'nun bir de şeyi var, değişi var.
Eski kaptan dönene kadar bu maskeyi saklamalıyım.
Kılıcım.
Dolduruldu.
Ha ne oldu? Ne oldu kaçamayınca?
Ne oldu?
Ha?
Hey, buradayım.
Keskin bir zihin, keskin bir kılıçtan.
Yapabilir miyim diye değil, yapmalı.
Oradan oraya atlayamıyormuşuz.
Bana bırak.
Ben şu ortaya bir gideyim.
Öyleyse duruma göre hareket et.
Takımın yerle bir etti.
Hey, sana özel havai fişekler.
Ortada mısın sen?
Benim mana bitti. Yok alttaydım ben şimdi ortaya gidiyorum. Da mana bitti.
Dur sana geliyorlar, sana geliyorlar.
Bu icadı bir deneyelim.
Gel alayına gider.
Belki
Hey, buradayım.
kovala, kovala önüme doğru.
Kılıcım
Daha ultimi kullanmadım bile.
Geldim.
Nerede la bu? Yakalayamıyorum da. Heh.
Ki yolun sonuna geldiğinde.
Alayına gider ya. Hiç fark etmez yani. Ben sevdim bu karakteri. Bir de can çalması çıkıyor ya, ondan sonra efsane oluyor.
Navenya'nın kendi kuralları var.
Vur lan vur lan.
Ama şehir dışında da kendine has göstermeli.
Yakalayamadım.
Gene mi çaldınız anahtarım ya?
Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben de 5-0'ım hala.
Gün batımında dolaşan bir
Bizim üst kule gitmiş.
adı da Kaiser'miş. Bu icadı bir deneyelim.
Sen bu musun?
Fişekler için mi geldin?
Stunladım. Şöyle de ben çaldım biraz.
Asist kaldı bana. Olsun, Allah Allah bereket versin. Asist de asisttir abi.
Şunu alayım.
Canını kaybedemez.
Aldım valla.
Benim hiç param olmadı.
Stunladım. Kaçamaz. Kaçamaz.
Nereye kaçıyor ya? Ortaya gidelim başkan.
Bak bu kadar. Tamam tamam gitsin git.
Orayı sen devam et. Ben ortaya gideyim.
Tamam.
Dolduruldu.
Şu böcükler ne ya? Bu kimin böcükleri?
Bu icadı bir deneyelim.
Çok kolay oldu bu oyun. Niye böyle oldu?
Yerle bir etti.
Kişiyi kahraman yapan adı değil, ortaya koyduk
Bizde bot var ha. Bot olmasına rağmen.
Öyle mi?
vardır.
Tabii tabii. Bizde bir tane bot var.
O zaman keyiflendim, bir sigara yakayım ben ya.
Takımın kuleyi
Oo, tek kal, tek kal, tek kal.
Denize bakınca nereye yelken açacağını bilirsin.
Ondan uzak duramıyorsam ben de kılıcımın iradesine uyarım.
Havai fişekler için mi geldin? Özel üretim.
Artistlere bak. Ne oluyor lan? Siz kimsiniz? O?
Yapabilir miyim diye değil, yapmalı mıyım diye sor.
Abi az önce beni valla yiyorlar daha zor kaçtım.
Duruma göre. Dolduruldu.
<laughs> Başkan can çalmaya çıktım galiba.
Zor.
Ben daha alayına gider artık bu saatten sonra.
Anlamını anlayacaksın.
Sessiz ol. Özel üretim.
Efsanevi.
Yakala.
Buradayım.
Bu ne yapıyor lan böyle, intihar etti.
<laughs> Aldım.
Sana özel havai fişekler.
Ben şeye
Tek biten şey manam. Şu şey hayvanı alabiliyor muyuz? Neydi onun ismi? Şurada bir şey vardı. Böcük vardı.
Takımın
Tiran mıydı? Neydi ismi? Alabilir miyim acaba onu?
Bu icadı bir deneyelim.
o şey çok fazla vuruyor
Sessiz ol.
Ama şu an can çalmam var ya.
ha. Dene
Ama çalarlarmış da ondan korkuyorum.
Bu
yok.
Beni perişan
icadı bir deneyelim.
Ondan sonra bizle ilgileniyor ya.
edemez.
Gel hadi toplan diyorsun da gel hadi. Aa şeye çağırıyor bak.
Bunun canı yükseliyor tekrar. Ne oluyor anlamadım ki ben ya.
Heh. Gir. Gir. Orman gir orman.
Bu neyse ben aldım bunu. Ne işe yarıyor hala anlamadım ama tiran mıdır nedir?
Tamam. Biz de öbürünü aldık. Gel şuraya. Ortaya oyna.
Bir düşman katledildi.
Ortaya oyna.
Manam bitti ya.
Zaaflarını bil ama karşılaştığında hepsini unut.
Bu kimin böcekleri hastayım ya?
Gideyim şu derebeyini de alayım mı ya? Neymiş o bakayım. Alabiliyor muyum acaba?
Aldım aldım. Ya da oyun bitti, gel gel. Ne almaya gidiyorsun, gel ya, oyun bitti.
Özel üretim.
Olsun bir deneyeyim ya. Belki öğreniriz yani. Bir faydası olur. Alabiliyor muyum alamıyor muyum bilmiyorum çünkü.
Kaç kaç kaç.
Ama o... Oğlum bu da çok vuruyor lan. Buna ulti atabiliyor muyum? Atamıyorum.
Özel üretim.
Hadi lan öleceksen ölsen de artık. Bu da beni kesecek. Aldım. Onu da aldım. Demek ki alabiliyormuşum. Aferin. Seviye kaçtayım acaba ben?
Mucizevi tavernada taptaze süt var.
Kan akıtan.
Bir bardak ister misin?
Onda
Güvendiğimiz yegane şey
Ben de kılıcımın
Ya bitti oyun.
cesaretimiz.
Ama çalmayın artık, yeter ya.
Orman laneti mi yoksa alev muhafızı mı? Peki ya sadece
Neyi çaldılar ya? Killerini mi çaldılar?
He ya.
Yıldız derecelendirmesi ha. Ne oldu şimdi? Aa, düşük aldım ya. 16-0 alamamışım.
Hem doğal hem yapay olana uyum içinde hükmet.
Dunkin. MVP Dunkin'miş. Wait. Herkesi beğenelim şuradan. Devam et.
Ne oldu lan? Ne oldu şimdi bu?
Ne bileyim ana odayı çağır diyor.
MVP kim?
Başkan benim bir çıkmam lazım. Tekrar şey yapıp ekleştik konuşuruz tekrar görüşürüz.
Tamam.
Tamam hadi kolay gelsin.